Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Sigortacı Dursun sen misin?
He benim abi, buyur.
Ben evimi sigorta yapmak istiyorum.
Tamam abi, otur da şurada ufak bir işim var. Ondan sonra ofise geçeriz. Hem orada poliçeyi falan doldururuz. Rahat ol.
Ula bırak şimdi sen şimdi ofisi, polisi, molisi bırak şimdi. Benim acelem var. Çabuk hemen sigortamı yap hadi.
İyi de abi, önce elimdeki işi bir bitireyim. Ya otur kurban olayım, bir çay iç ya. Ofise geçip bir poliçe dolduracağız. Bu kadar basit. Niye bu kadar acele ediyorsun?
Ula hala konuşuyorsun. Ula ev yanayı, ev, ev.
He? Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Oo, aleykümselam. Dursun ne haber oğlum? Biraz boğalmış geldin bana ya.
Ya hiç sorma. Başıma geleni bir bilsen ya.
Ne oldu?
Ya belediyeye gittim.
He.
Yazmışlar oraya koskoca evlendirme dairesi.
He.
Ulan bunların hepsi uçuşatçı biliyor musun?
Nasıl yani?
Ya orada bir memur oturuyor. Dedim ki halaoğlu dedim. Evlenmek istiyorum dedim.
He.
Ondan sonra dedi tamam dedi, alın dedi eşinizi dedi.
He.
Gelin dedi, evraklarınızı, muamelenizi başlayalım dedi.
He.
Ulan dedim yani onu da ben mi bulacağım?
Nasıl? Köyün birinde çok eskiden, çok eski zamanda köyün birinde bir öküz var. Bu inekleri de o güze getirirler yani.
Ha.
He. Değil adam, o güzün sahibi de çok güzel para kazanıyor bu işten yani.
Herhalde sağlam bir öküzün varsa herkes sığırını sağa getirecek de.
Çok öküz.
Eskiden ama şey verirdiler, yem alırlar bir teneke öküze.
Ha, para vermezler yem.
Bizim burada öyleydi eskiden yem.
Ha yem.
Ya, ha.
Parası olan para verecek işte.
Yani.
Şimdi çok güzel de para kazanıyor adam o güzden. O güz her gün çalışıyor yani. Her gün inekler sırada, millet kötürüyor tabii.
Herhalde.
Ha, adam da güzel para kazanıyor. Tabii kasabanın belediye başkanı da bunu duyuyor yani.
Yani öküzün namını duyuyor yani.
Tabii. Bak belediyede işler de kesat, iş yok, bir şey yok.
Gelir yok.
Gelir yok, bir şey yok. Diyor başkan, o güzü satın alalım da belediyede bir yer yaparız orada çalışır da belediyede ayakta durur yani.
Gelir olsun.
Neyse gidiyorlar o güzün sahibiyle konuşuyorlar. Tamam mı? Kaç para o güz? İşte şu para veriyorlar paraya, o güzü getiriyorlar belediyeye, güzel bir yer yapıyorlar orada. Tamam mı? Bu sefer inekleri oraya belediyeye getiriyor ama o güz bu sefer çalışmıyor yani. Bak hele bir iki Mümkün değil. İneği görüyor.
Yüzüne bile bakma.
Yüzüne bile bakmaya filan. Ulan demişler bir soruna bakalım yani bu köyde çalışıyordu da burada niye çalışmaya ya?
Sıkıntısı nedir?
Ya sıkıntısı nedir yani? Sormuşlar ha köyde çalışıyordu da burada niye çalışmıyor? Ben diye olmuşum diye devlet memuru. Ben diye kafama göre diye ister çalışırım ister çalışmam.
Temel Fadime'ye akşam bize gelsene evde kimse yok demiş. Akşam da Fadime gitmiş kapıyı çalmış çalmış kimse açmamış. Fenalık geçirmiş evde. Uşağı hemen ambulansı çağırmış. Tabii ambulans kapıya geliyor. Hasta bakı şeyler, doktorlar, moktorlar bilmem neler. Sedye medye hemen giriyorlar içeri. Başlarıyla işte tansiyonuna bakma bilmem neyi. Adamın karısı da kapıya yaslanmış kafasına böyle asmış aşağı. Uşak gitmiş demiş anne demiş üzülme demiş ya demiş şimdi babamı demiş iyi ederler falan. Demiş oğlum o üzülmeyin demiş ağlıyor şöyle misin hep ayakkabıyla girdiler içeri.
Şimdi oku.
Dur. 55, 56, 57.
21 mi olacak?
Evet.
Adam diyor internetten diyor nasıl dolandırıcı olur diye bir kitap siparişi verdim değil. 3 ay oldu diye halen geldiği yok. <laughs> Bunun da parasını almışlar.
Enseye tokatı.
Ha dur. Enseye tokatı burada nasıl oynayacağız lan?
Sen ne yapıyorsun? Yani bunu ciddi mi vurdun yoksa yani şakadan mı vurdun be yani?
Şakadan mı? Ciddi buradan ne olacak böyle biraz kabar ha.
Ciddi vurdum lan, ne şakası? Ne olacak ya?
Yani şakadan hiç hoşlanmam da yani.
Şimdi şey olur alaya. Şimdi gelirim buraya. Veya senden telefonla konuşurum. Abi geliyorum birkaç dakika sonra oradayım. Telefonla derim sana. Sonradan biraz geç gelirim.
Ulan ne oldu da nefes alıyor şimdi, hayırdır nerede?
Ya abi bildiğin gibi.
2 dakika sonra geliydin, ne oldu sen?
Ya geldim 2 dakika sonra buradaydım.
Ne oldu?
Tam kapının önünden taksiden ineceğim. Taksimetreye baktım 80 lira tuttu. Verdim adama 100 lira. Adam dedi ki abi işte bozuk yok.
Biraz da şakala müziğiydi bu.
Baktım adam sakala da benziyor.
Kurnaz, kurnaz yani.
Kurnaz.
Aklınca kandıracak beni.
Ya paranın üstünü yiyecek ya.
He.
Dedim o zaman sür. Ne zaman 100 lira yazdı, o zaman indim taksiden.
Bir saat.
Ama bir saat yürüyorum, ayaklarım gibi acımaya başladı. Ne diyor? Sen veya ben. Hangimiz daha çok dilenciye benziyor? <laughs>
Sen şimdi kurnaz dilencisin. Var ya abi yemek paran var mı diye.
Öyle yapalım onu işte. Abi bir yemek parası versen işte şudur.
He. Ben sokakta dilenen adama para vermem lan.
Nasıl sokakta dilen adama para vermez?
Vermem, benim adetim. Vermem.
Ne abi yani sen şimdi bana 3 kuruş vereceksin diye rezidansta ofis mi tutayım yani?
Nasıl?
Patronu kollayacaksın, geldiği zaman hemen beni uyandıracaksın.
Nasıl?
O tam benim işim.
Allah Allah, çok önemli bir görev verdi sana o zaman.
Oo acayip yani. Benim buradaki fabrikadaki en önemli görev benimdi.
Ne görev verdi sana?
Dedi bak ki patronu kolla dedi. Kapıdan içeri girer girmez dedi hemen gel beni uyandır.
Nasıl? Demek uyuyor ha?
Kayıt abi.
Giriyorum.
Akıyor. Bir abi.
Komut sende.
3, 2, 1.
Ey gidi hocam. Gözlüksüz artık yazı da göremiyorum.
He.
Karıştı yazılar birbirine.
Öyle öyle, ben de hastanede kullanıyorum zaten çözdüm.
Her şey çok güzel. Karasu'dayız.
O ne?
Oğlum senin... Ha buna bir baksana Beşir. Öyle de bir halatla bağlamışlar bunu ki kayık halatı.
Koparıp gidecek.
Sanki kopartıp gidecek mübarek kangal kangal. Ne oldu lan? He? Seni ne yaptılar burada? Bağladılar mı? He? Yaramazlık yaparsan bağlarlar seni tabii.
Yaramazlık mı yapıyor?
Ha bu kulaklara bak. Yaramazlık yaparsan bağlarlar seni tabii. Çok da sevdiriyor kendini de. Millete saldırdığı için bunu böyle bağlıyorlar. <laughs> Bastım bak böyle.
Şov yapıyor.
Hakikaten susamış hayvan ya.
Hadi çok güzel ya.
Ne oldu lan? Rahatladın mı? He? Rahatladın mı? Oh.
Ya hadi ya. <laughs>
Oh suyunu da içtin.
Heh.
Oh. Oh. Şimdi burada oturmak biraz daha iyi olur da su da var.
Ya arada içine giriyoruz. <laughs>
<laughs> Oh. He? Bugün kurbanlık bakmaya gidecektik. Geç kaldım şimdi gidiyor ona yetişeceğim.
Ya sen ne gidiyorsun ya? Fadime gitsin.
Lan Fadime ne anlar hayvandan ya?
Nasıl anlamaz ya? Anlamasaydı senin gibi sihiri alır mıydı?
<laughs> Senin gibi öküzü alır mıyım?
He.
Hazırız.
Hadi. Gel lan.
Bir daha kötü milletlerin ya.
Sen az önce kediyle ne yaptın?
Kedi geliyor.
Ha? Kediyi ne yaptın sen?
Kedi bir gün bu diyese koy.
O seni bir yakalarsa var ya ağzını burnunu ağzını burnunu hep kopartacak seni, senin haberin yok.
He.
Ha? Oğlum kedilerle kavga edilir mi lan?
He.
Ha? Kedilerle kavga edilir mi?
Ulan nasıl fren ettin, hep ayakların yandı. Gördün mü? Burası da bir Sakarya Nehri'nin denize kavuştuğu yer.
Yer olarak da yeni mahalle.
Sürekli diyorduk ya Sakarya Nehri'nin denize döküldüğü yerdeyiz diye. Biz çekimlerimizi biraz daha yukarıda yapıyorduk. Şu nokta tam nehrin denizle buluştuğu nokta.
Evet. Önceden burası böyle değildi. Şu karşı taraf mesela yatlar. Şu boğazdan şeyle bu balıkçı motorları içeri giremezdi. Şeydi yani kumu böyle sığdı, kumu böyle bir araya topladı.
Sığdı.
Bu arayı tamamen bayağı açmışlar yani.
Alay abi hemen hemen 20 sene kadar önce biz gene gelip burada çekim yapıyorduk.
Yani
Şaka maka Temel Dursun TV izleyicileri, Alay abiyle bizim birlikteliğimiz
23 değil,
96.
96.
96'dan bu zamana yani 27 sene oldu. 27 seneye doldurduk.
Aynen öyle. 27 seneyi doldurduk.
Yani bu bitecek anlamına gelmiyor. Bizim bir 27 sene daha planlamamız var yani.
Evet. Bizim evet.
<laughs>
Bizden sonra tabii isteriz ki genç kardeşlerimiz de
Devam ettirsinler.
devam ettirsinler.
27 senedir en ufak bir kırgınlığı olmadan bu iş devam
<laughs>
Bir dost.
ediyor.
Aynen öyle.
Maşallah.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Evet, şu anda Maden Deresi'ndeyiz. Dostlarla, arkadaşlarla ufak bir mangal yapalım dedik. Hem aynı zamanda Temel Dursun TV'ye çekimlerimizi yapacağız. Hem de hem yemek, hem ziyaret, hem ticaret misali. Oy dumanlar, dumanlar, hep sardınız dağları, bilseniz ağlardınız. Ey gidi Beşir. Sen benden önce uyarıyorsun onları değil mi?
Şimdi o durduğu gibi herkese soru sorar.
Ayağa kalkacağız mı? Bir şey yok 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 yok.
Haberli oldun ha. Bir de sor.
Yok, ayağa kalkmaya gerek yok.
Ya ben emekli oldum he.
Ben de yaşlanmışsın abi ya.
Ya yaşlandık tabii. Tabii yaşlandık. Ama sanki şimdi bir yerden çıkaracağım da.
Ya abi hatırlamaz mısın, motosikletle gelirdim.
Aa, Kümrük'te.
Gümrükten geçerdim ya.
Her defasında da ben seni kontrol ederdim. Hep devamlı o gümrükte o sınırdan karşıya kum taşıdım motosikletten.
He.
O kumu çuvalların içine arardım. Kumdan başka hiçbir şey bulamazdım. Sen de bir şeyler hissediydim yani.
Ama bulamıyorum.
Ama bir şekilde o çuvalların içinde hiçbir şey bulamaydım. Sen ne taşıdın karşıya?
Abi sen şimdi emekli oldun.
Zor ihtimal deme.
Seçilir. Kendi kendime değilim. Seçilip de başkan olursan yanına rahatlıkla gelebilecek.
Nasıl gelecek yani?
Nasıl geleceğiz yanına?
Ya uşaklar benim sekreterim olmaz. Benim öyle alışkanlığım yok. Benim odamda kapının üstünde ismim yazar benim, anlıyor musun? Geleceksin, ismimi okuyacaksın. Kapıya vuracaksın, ben de içeriden saat gel diyeceğim. Sen kapıyı açacaksın, içeri ha böyle.
Çıktın.
Ya sen de çok iyiydi, niye çıktın oradan?
Ya geçen gün bizim karı yemek yaparken ne olmuşsa düdüklü tencerenin düdüğü bozulmuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Var ya, tam o zaman cana
Ha, düdüğü bozuldu.
O boşluk ama tam bu kurtarır ama.
He, ben de tuttum havali korna taktım. <laughs> Mal sahibi attı bizi kapıya. Sana anlatmadım onu değil mi?
Yok.
Geçen işten çıktım. Ama nasıl soğuk?
Yağmur yağıyor.
Buz, yağmur yağıyor, otobüs bekliyorum. Ne otobüs geldi ne minibüs. Bir baktım o sırada bu yanıma var ya yılan gibi bir Mercedes yaklaştı. Sıfır.
Hemen Mercedes.
Neyse artık.
He.
Sıfır. Baktım camı indirdi aşağı içeride güzel de bir bayan.
Ha, işte bu.
Ha, dedi beyefendi dedi gideceğiniz yere dedi sizi götürebilirim dedi.
Seni mi?
Seni.
Ha beni.
Allah Allah.
<laughs> Baktım sağına soluna. Başka biri olmasın orada.
Ha seni he mi?
Aha. Baktım bir de sağına soluna. Başka kimse yoktu hoş desem bak.
Ya durakta senden başka kimse yoktu galiba.
Yok yok tek idim tek.
Ha.
Garanti benidim yani. Neyse bindim. Kadın öyle başladık gitme.
Muhabbet, sohbet.
Baktım muhabbet sohbet derken böyle ıssız bir ormana doğru gitti.
Ormana.
Ha, baktım arabayı stop etti.
Ha.
Ha, arabanın üstünde ışıklar yanıyor ama. Altında da mini bir etek var kırmızı.
Ha.
Baktım eteğini çıkardı. Dedi benden dedi ne istersen alabilirsin dedi.
Allah Allah.
Ha, ben de arabayı aldım onu.
Ulan iyi yaptın. Zaten o etek yakışmazdı ya.
Ya doğru değil.
Ne güzel oldu ortam ya. Kırmızı kırmızı koltuklar. Kırmızı koltuk vardı bir ara.
Hakikaten abi kırmızı koltuklar halı.
He. Burayı bir ferahlatmış.
Siyaset mi yapsak ne yapsak biz konuşmayalım zaten.
<laughs>
Evet.
Biz konuşmuyoruz iyice.
Önüne gelen konuşuyor.
Vallahi billahi hele televizyonda da bir göreceksin abi. Bir tane adam var orada. Deprem olur o konuşur. Ekonomi olur o konuşur. Masa kırılır o konuşur. Biri olur o konuşur. Yahu kardeşim bir adam yani her şeyde de ben anlamış değilim ya. Bu.
2, 1.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber baba?
İyi, kardeşim nerede?
Senin kulağın...
Deliktir.
Senin kulağın deliktir bu işte.
Ha.
Her şeyden haberdarsın.
Senin kulağın deliktir, senin haberin olur. Ya ben...
Kulağımı deliktir he.
<laughs> Sen gitti kalbimden.
Ne deme abi, senin kulağın deliktir.
Ya Temel abi senin kulağın teluktur.
<laughs> Herkesin.
Senin haberin olur.
Niye ya, seninki kapalı mıydı?
Yok benimki de teluktu da seninki demek daha büyüktü. Yani her şeyden haberin olur diye diyorum.
He, de bakayım.
Araba bulamadım. Ben de sizin arabanızı aldım. Karımı doğuma götürdüm. Ben şimdi bunun altında kalmak istemiyorum. Baktım iki tane de bilet var. Tiyatro bileti.
He.
Ben bunun altında kalmak istemiyorum. Mahcubiyetimi gidermek için kabul buyurursanız sizi bu tiyatroya davet ediyorum.
He.
Ben de duygulandım tabii. Hanıma durumu anlattım. Hanım da dedi iyi tamam dedi. Gidelim dedi.
Siz de tiyatroya gittiniz.
He, hanımı da aldım. Arabada vardı nasıl olsa gittik tiyatroya.
He.
Eğlendik. Güzel de vakit geçirdik.
He.
Akşam tabii geldik eve.
He.
Kapıdan içeri bir girerim ki
Bir de çerçeveler kalmış.
bir tek çerçeveler kalmış.
Yok ya.
Evde ne var ne yok silip süpürmüşler.
Evi taşıdılar ha mi?
He, baktım duvarda gene bir not var.
He.
Abi dedi tiyatro nasıl ya?
Nasıl? Hadi.